Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Cümleten hoş geldiniz.
Seçimler oldu, bitti, baktık. Hanım belediye başkanları büyük çapta Türkiye'de iş başındalar. Peki Fair Play'i çocuklara kim anlatır? Anneler anlatır. Anneleri anneler terbiye eder. İlk sözü odur. Peki biz de Fair Play annesi diye bir hazırlık yapalım. Hazırlık yapalım da belediyelerle işbirliği yaparak yapalım. Ve belediye başkanlarını masaya dizdik. Bir de baktık başkanınız hiç itiraz olmadan çıktı ilk olarak. Neden? Çünkü üst üste Gaziantep halkı ona oy vermiş. Parti martı önemli değil. Deprem olduğu zaman bütün gazeteler, hepiniz yazmışsınız onun yaptıklarını. Öyleyse Gaziantep'ten başlayalım, gidelim konuşalım dedik. Geldik, dedik ki biz böyle bir şey düşünüyoruz. Size de böyle bir ünvan düşünüyoruz. Peki dedi, kabul etti ve ilk defa, dünyada ilk defa Fair Play Anneleri programı başlıyor.
Bu olağanüstü zaman diliminde böyle bir ünvana layık olmaktan, beni böyle bir ünvana layık görülmesinden duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Ama bu şehir olmasaydı, ben bu şehirde olmasaydım, bu şehrin topraklarının bir çocuğu olmasaydım, bu ünvanı almam mümkün değildi. O yüzden ben iki milyonun emanetçisiyim. iki milyonun güvenini alarak yeniden Rabbim bize bunu nasip etti. Ve özellikle şehirdeki her bir hemşerime, iki milyona, onların canı bize emanet, malı bize emanet, ailesi ve inancı bize emanet. Bu emanete layık olmak için de büyük bir gayret gösterdik. Aslında bu Fair Play anneliği bu şehre verilmiştir. Bu şehirdeki her bir anneye verilmiştir. Bu şehirdeki her bir anne de bu ödüllerin en iyisine layıktır. Çünkü buradaki annelerin gösterdiği bütün fedakarlığa da şahsım olarak ve buradaki anneler olarak da çok şahidiz. O yüzden yarın yapılacak yeminle, sertifika programıyla bu şehrin her bir annesinin Fair Play annesi olduğu ve Türkiye'de bunu başardığımız zaman Gaziantep'in annelerini dünyanın Fair Play annesi yapma hedefiyle Bismillah dedik, yola çıktık.